Arkadaşlar bugün Elitberk hesabındayız. üç kat iksir turnuvasındaki ödüllerin hepsini alacağız. Hesap geliştirmek açısından çok iyi. Ondan sonra da güçlü madenci etkinliğini oynarız. Orada zaten e, dünkü videomda deste önerisi yapmıştım. O desteğiyle hızlı hızlı maçlar atarız. Hemen şu ödülleri alalım. Evet, bonus ödüller. Verdik beş yüz taşı. Yani yapıyorsanız on beş galibiyet arkadaşlar direkt verin taşı. Çünkü gerçekten hesap gelişimi için çok iyi. Laftası hiç sevmem. on bin altın çok güzel. Buradan takas jetonumuzu aldık. Ayna. Yani bu sezon popüler olabilir. Evet, balon. Cadı çok kullanmayı düşünmüyorum. Duvar yıkıcı olabilir. Yani duvar yıkıcı kullanabilirim. Evet, destansı jeton çok güzel. Evet, buradan Valkür, Felaket Kulesi, Roket. Hadi bakalım. İskelet fıçısı olur. Kullandığım kartlardan. Tesla hiç kullanmıyorum. Ya Barbar Kulübesi. Yapma. Güzel kartlar çıkmasını bekliyorum açıkçası ama çok çıkmadı. Evet, en güzel sandık. En azından burada şansımız yaver gider. Güzel joker kartlarımızı alıyoruz. Evet. Aha, sürpriz verecek. Bunu keşke biz kullansaydık. Hadi ver artık ya. İş işten geçti. Ver. Kıvılcım. Keşke ben kullansaydım. Bak, siz bu hatayı yapmayın. Köstebe alacağım. Yeni kart açalım. Tabii ki silahşörü alacağım. Hmm. Büyücü alayım. Takaslarız. Biniciyi alacağım. Mızraklıyı alacağım. Mızraklı geliştiriyorum. Hmm, aynı zehir. Evet, burada da zehir mantıklı. Yani prenses verirse daha iyi olur. Vermedi. Mezarlık oynamam ben. Haydut güzeldir. Haydut oynayabiliriz. Evet, güzel. Jetonlarımızı aldık. Anahtarımızı aldık. on bin altın. Buradan da bir efso be. Hadi be. Vallahi çok iyi olur buradan da bir efsanevi. Uçan makine istemem. Ya mega minyon olur. Cadı istemiyordum. Köstebek olur. Evet, efsanevi alıyoruz. Hadi artık. Ver prensesi. Ver tomruğu. Gece cadısı. Şimdi bayağı efsanevi açtık bu arada. Tamam. Şimdi etkinlik için ne demiştik? Katıl. Evet, etkinlikte ben ne önermiştim arkadaşlar? Muhafızlar, domuzlar destesini alın. Rahatça tamamlarsınız demiştim. Hemen o desteği alalım hızlıca. Çünkü bu destenin her şeye cevabı var. Oklar yerine direkt güçlü madenciyi koyuyorsunuz. Ve rahatça etkinliği tamamlarsınız. Neyi almadık bir tek? Goblin kafesini. Tamam. Aldık. Tekrar bakalım. dört nokta üç. Bu neymiş? Ha, buradan şey tamamladık. Görev. Peki. Alalım bunları. Ver bunu da. Oh, buradan da altın geldi. Bu hesapta da iyi altın birikti. Yükseltiriz kartlarımızı ya. Hadi bakalım. E, hala diyor. Ne var? Burada bu mu var?
Yo. Bir şeyler diyor. Buna mı diyor? Neyse. Biz geçelim etkinliğe hızlıca. Hadi bakalım. Lansman partisi. Vay, arena çok iyiymiş ya. Rakip başlamayacak belli. Ben başlayayım. Dostum kart at. Kesin şey var diyecektim. Evet, interneti geç geldi herhalde. E, sağ tarafı ne yapacağım? Oo, çok kötü koydun. Şeyden korktu arkadaşlar. E, şok birliğinin o bir tanesinden korktuğu için çok geri koymak zorunda kaldı. Yani ortaya koysa şok birliği onu da mahvedecekti. Yani buz büyücüsü direkt alev topu atarım. Ben söyleyeyim sana. Hiç ona polemiğe girmem. Gel bakayım buraya güçlü madenci. Özellik kullanabilirim. Eğer çok sıkıştırırsa madenciyi. O vurur ha, o bayağı vurur. Kullanmayacağım özellik. Yani beklediğim hasarı yapmadı ya. Bu yerden cehennem ejderhası gibi hani artıyor ya hasarı. Yani daha çok bekliyordum açıkçası. Yani kart biraz kolay savunuluyor gibi ya. Ben daha böyle şey beklemiştim. Evet. Şöyle önden varili saldım. Dostum felaket kulesi olmaz. Gerçekten olmaz. İyi, ben de kafesi kurdum. Aslında oraya alev topu mu atsaydık ya? Evet, şarjım bitiyor. Neyse, önemli değil. Bu bizi götürür bayağı. Tamam ya, buraya bir alev topu atayım. O kuleyi alalım. Evet, megası bizim için önemli. Şöyle geriden bir güçlü madenci. Arkadaşlar bu arkadaş internet sorunu yaşıyor. Yani ne olduğunu söyleyeyim ben, güncelleme sonrasında gerçekten sinir bozucu bir durum bu. Yani benim de başıma geldi. Yani çok kötü ya. Gerçekten bir güncelleme getiriyorlar. Onu da doğru düzgün yapamıyorlar. Yani hep böyle Android'lerde sıkıntı oluyor. Yapalım hatamızı, üç tacımızı alalım. Çünkü rakibin kartları düzgün düşmüyor zaten. O da eriyecek. O da hızlı erir.
Tamam. Bitti. Çok rahat geçti etkinlik. Ya destem de güçlüydü hani. Ben rakibe bayağı antiyim. Ama onun için rahat geçti yani. Siz de böyle rahat tamamlamak istiyorsanız alın bu desteği. Evet, ver bize altın. Hemen geçtim. Black Rainbow. J-House. Kara Gökkuşağı. Klanın ismi güzelmiş diyecektim. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu sefer de benim kartım geç düştü. Fark ettiniz mi? Ya bu güncelleme sonrası niye böyle şeyler oluyor ya? Bir de yok şeyleri, bug'ları düzelteceğiz falan filan diye şey yapıyorlar. Düzeltin o zaman. Tamam, şöyle güçlü madenci, güçlü madenci. Oo. Güzel hareket. Yalnız bir şey diyeceğim. O ne? E, at. Abi ne yapıyorsun sen? Oraya roket atılır mı? E, tamam. Bitti. Geçmiş olsun. Sağdaki kuleyi aldık. Aldım aldım. Oraya hala kart atıyorsun da. Alacağım orayı ben. Alacağım. Bırak orayı. Uçan makineyi korumamız lazım. Yürü yürü domuzlar, yürü yürü yürü. Çok iyi, uçan makineyi koruduk. Demiştim size alacağım orayı diye. Köstebek atağa geldi. Ya şu ortadaki Prenses Kulesi uçan makinemi niye gördü ya? Görmese üç taçı vurduk geçtik gittik diyecektim. Neyse yine bayağı hasar verdik. Tamam. Uçan makine hata yaparız. Yok. Yok. Ona izin vermem ben. Galiba saldı maçı. Evet, şu an eğleniyor, saldı. Yani mağlubiyet yok diye. Olabilir. Oh, bir tane de o vurdu. Uçan makine hata yapayım. O yaptırmıyor. Yapma be. Bırakacağım onu ya. Onu bırakacağım çünkü domuzlar hata yapmak istiyorum ben. Şöyle de bir ezbere alev topu diyecektim. Değmedi değil mi ona? Değmedi. Dostum uzatıyorsun yok yere maçı ya. Hemen bitirecektik maçı. Yani bir gidip boş roket atıyorsun. Tamam al tekrar uçan makine hata. Domuzlar. Yani bırak ya, evet işte böyle. Aynen. Bol şans.
Hemen Royal şeye, Royal Crown Down emotumuz. Çok komik bir emot ya. Saçlarını falan düzeltiyor ediyor kraliyetlerini. Ben sevdim yani. Zaten yeni sezonda kraliyet devi destesi hazırladım ben. Ee, çılgın bir yükseltme yapacağız iki buçuk milyon altınla. Kraliyet devi destesi, birinci destesi. Bunlarla kupa kasacağım. Çünkü artık yani iş yapmıyor bu muhafızlar destesi. Ya bir dur ya. Yetişemedi resmen kartı. Neyse vur. Ha tamam tamam. Bir cızbız kurtardı biz orada. Yani böyle rakipler de başlamıyor başlamıyor. Bir ters başlıyor. Gerçekten bize bela ya. Tamam şöyle buraya bunu atalım. Sen buraya atla. Dur. Evet. Tamam güçlü madencim var. Ya ben ona da kart atarım. E, bende de var aynı özellik. E, patlamadı bu. Mini Pekka kurtuldu bundan. Ne anladım ki ben ya? Arkadaş videolarında hiç böyle değildi ha. Bu yani ben bu kartın metayı bayağı değişeceğini falan düşünüyordum da. Bu kartın özelliği bir saçma geldi bana ya. Yani çok düşük iksirli kartlar savunuyor. Gerçekten değişik. Bir şey diyeceğim. Ben bu uçan makine atsam ne atacaksın? Geç kaldım dostum onu atmakta. Bir de çarpıyor. Oh bol bol iksir at. Aynen. Mesela bak. Heh, git öbür tarafa. <laughs> Fark etmiyor. Orada da muhafız var. <laughs> Allah'ım yarabbim çok güzel ya. Yok ya ben bu kartı yani mega atacağım mı oraya? At bir mega. İşte bu. Adamsın sen. Oraya da mini pekka koymak zorundasın. Sen böyle gel. Gel böyle mega. Şöyle şok birliği. Onu savunuruz ya rahat. Yeter, çok hasar aldım. Tamam buraya mega attıralım. Sağ tarafı da alalım. Eğer buraya mega atarsa. Yani. Şimdi o beş iksiri feda etmesem arkadaşlar sağ tarafı şey yapamazdım. O yüzden sağ tarafı almak için bu hamleyi yapmak zorundaydım. O hamleyi yaptık.
Dostum sen böyle gel. Seni de şöyle alalım. Evet, uçan makine solda. Tamam, oraya mega geldi. O zaman solu alalım. Bol şans. <laughs> Nasıl bizim hocamız? <laughs> Ya bayılıyorum şu iyileştirici ruha. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Evet, aldık iki bin. Devam edelim hızlıca. Yani deste rahat. Savaşı niye iptal? Yanlışlıkla bastım. Ya deste çok rahat arkadaşlar. Alın bu desteği hızlı hızlı tamamlayın. Alın altınlarınızı, koyun cebine gidin. Başlayacağım bak. Sonra ben arkadan kart atıyorum. Koyuyorlar mini Pekka. Dur. Dur. O olmaz. Onu hiç sevmedim. Acaba bunun bombası kıvılcım alabiliyor mu ya? Dur ben muhafız atayım da. Aynen şöyle. Tamam, kıvılcım onu şey, şok birliği vur onu. Çok iyisin şok birliği. Sağ tarafa da almışız bu arada. Oo çok iyi. Bayağı iyi. Gel bakalım böyle. Ne yapacaksın? E, gene aynı yere çıktın. Abi iki iksiri de kullandın. Onun önünde tanklayayım ben. Abi şu kıvılcım ya. Acayip bir kart. Ya bir şey denemek istiyorum hakikaten ya. Tekte alıyorum bunu. Bombası patlayınca ne olacak? Hani sırf var ya attım. Abi bu ne? Hiçbir şey ifade etmiyormuş ha. Arkadaşlar normalde yapmam. Hani sırf şeyi denedim. Acaba bombası böyle kıvılcım alabiliyor mu diye. Hani siz de merakınızı gitsin diye denedim. Yoksa normalde öyle hamle yapmam ben. Muhafızlarım varken. Ama yok yani. Hiç beğenmedim. Ya bu kart böyle değildi ya. Yani Clash Royale'in kendi kanallarında falan hiç böyle değildi bu kart. Böyle dedim ki acayip bir kart falan. Neyse rakip de bıraktı zaten maçı. Evet atalım hemen hızlıca güçlü madenciyi de. Yürü madenci. Madenci kuleye gidene kadar bari özellik basayım. Hani bombası patlasa kuleye ne kadar hasar verecek diye merak ettim.
Evet hani son maç. Hemen tamamlayalım. Eze. Golitas. Bol şans. <laughs> Çok iyi ya. Gerçekten bu emotu çok beğendim. Haha ben de yapayım. Ya ruhların emojileri gerçekten çok iyi oluyor arkadaşlar. Dur reis. Aynen dostum ben de katılıyorum. Yani şu an ne yapacağım? Şimdi ben attım sana on... Oho o da gider ki. Vay. Bu iyi miydi? Oo, e ne yapacaksın şey? Gel böyle. Var ya o güçlü madenci bakayım kuleye ne yapacak? Da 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 da. Aa kuleyle buluşunca bir şey diyeceğim, o orayı da alır ha. Dur ben de bomba atayım. Bakayım. Bombası çok dandik ya. E, aldı orayı o. Ya bir değişik ha. Yani anlam veremediğim şekilde bayağı hasar veriyor. Ya niye kızıyorsun dostum? Yani hasarı sen aldın. Ben almadım ki. Bol şans. Evet arkadaşlar rahat bir etkinlikti. Yani kitap bastık. Aldık kitabımızı. Koyduk envanterimize. Bunun ikinci kısmı da var. İkinci kısmında başka videoda oynarız. Çünkü on yedi dakika olmuş. Arkadaşlar ikinci kısımda bu desteğiyle oynayacağım. Ee, videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ee, abone sayımız artıyor. yüz elli aboneyiz. Ee, inşallah binleri de görürüz. Binler böyle iki binler, üç binler diye gideriz. Yavaş yavaş büyüyoruz. Destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Ee, bu desteği kullanabilirsiniz. Ben ikinci kısımda da e, videosunu çekeceğim. Bu desteğiyle oynayacağım yine çünkü çok rahat geçiyor maçlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.